Fanı temizledim, termal macununu. İşlemciyi de temizledim ve şu anda 1 gram ağırlığında bir altın koyuyorum. Şu an üzerinde kendi termal macunu var. Fanımız normal AMD'nin kendi stok fanı. Sıcaklığımız 50 derece, 50,5 derece. Az önce bir film izledim. Ben bir test yapıyorum. Start diyeyim. Evet, başlıyorum şu anda. Wow. İşleme başlar başlamaz sıcaklığımız 88 dereceye çıktı arkadaşlar. Ama şu anda 5000 MHz hızında çalışıyor. 90 derece oldu. Tamam, ben yeterli bu kadar. Stop deyip start edeceğim. Bu arada fanı temizledim. Termal macununu. İşlemciyi de temizledim. Ve şu anda 1 gram ağırlığında bir altın koyuyorum. Arkadaşlar şaka gibi işlemcinin altına bildiğin <laughs> bir gram altın koydum. Bakayım ne olacak. Altın gerçekten çok iyi iletken mi göreceğiz. Öncelikle sadece BIOS'ta açmayı düşünüyorum. BIOS'ta sıcaklığı çok yüksek değilse devam edeceğim Windows açmaya. Eğer BIOS'ta yükseklik sıcaksa hiç denemeyeceğim bile. Arkadaşlar bu pek iyi bir fikir değilmiş. Şu anda gram altını koydum ama sıcaklık 82 derece oldu direkt. Yani hiç mantıklı değil. 84 dereceyi gördü. Ya bu gram altının olacak iş değilmiş demek ki.